Herkese selamlar arkadaşlar, ben Ali, sizlerle bugün yeni P U B G Mobile videosunda daha beraberim. Sanhok map'indeyim ve bootcamp'e doğru iniş yapıyorum. Oy oy. sekiz mermi. Vallahi son mermiyi de vurdum. Kilimi çaldı. Neden? Neden kilimi çalarsın ki? Cevap vermek zorundasın. Neden kilimi çaldın? Kil çalmak hoş bir şey değil. Kilimi çaldı. Canıyla ödedi karşılığını. Bom. Ne güzel öldü be. İlk defa böyle güzel öleni gördüm. Biri geldi. Alt kat. Yan eve geçmiş. Hop. Allah belamı vermeye. Allah'tan botmuş. Allah hareket yapacağız diye ölüyorduk. Yapmak istediğim hareket olmadı ama. <laughs> Olsa çok güzel olabilirdi. Kar doksan sekize geçeyim. Şunun mermisi daha fazla diye bunu geçtim de. Bir M dördüm olsa daha iyi olabilirdi. Şöyle bu taraftan gelen kimse var mı? Yok gibi. Belki yanlışla sıkmış olabilir. Bak adamlar önümdeki evde şu an.
Bunlara rush yapılmaz. Çünkü ikisi de ayrı evde duruyor. Onu vurdum ya, öbürsü bak bak. Orada yılanlıyor musun sen harbiden? Çıkmıyorsun galiba. Kankini öldürdüm burada. Artık kankinin öcünü almaya yok musun? Hani öldü kankin. Bir yardımın dokunmasın mı? Kankana. Aa, bir dakika. Bu burada lootunu boşaltmış. E nerede? Şu an ne yapıyor yani? Kendim patlattı. Olabilir. Olabilir. Buna bir yarısını at. Gerekenleri toplayalım da. üç yüz elli mermi yeter zaten. Hava çok sisli şu an. Kör oldum. Adamları görmekte çok zorlanıyorum. üç level çantayı da doldurduk, çok güzel. Çok güzel bootcamp'e baskın attın. Seni tebrik ediyorum. Ya bootcamp'e daha önce böyle baskın atanı görmemiştim. Eee kankileri nerede? Pusmuyorlar değil mi? Çünkü senin yürüyüşün biraz pusucu gibiydi de. Bu siste hiçbir şey gözükmez ki. O ne lan? <laughs> O neydi la öyle? Bootcamp'i temizledik. Güzel. Hop. Kendinize gelin. Baygın da. Tek mi geldi onu merak ettim. Bak M yirmi dördü oraya atmış. Öyle artık. He bak bu fişek atmış. O M yirmi dördü sen niye oraya attın ki şimdi? Sanki ben görmeyeceğim mi? Ya yine sis geldi ya. Adam var. Ay ağzına.
Yapmayın be. Araya almayın beni. Allah'ım lütfen şu an arkalanmak istemiyorum. Önümde de adamlar var. Abi ne saçma bir sissin sen ya. Abi ben göremiyorum seni. Vallahi göremiyorum ya. Emir. Vallahi görmeden vurdum bak. Göremiyorum, kör oldu. Benim mi? Etrafı tarıyorum. Kör oldum ya. Vallahi kör oldum. Ben yakına gideceğim. Yoksa gözler G G. Adam gözükmüyor sisten. Sis de bunun pusucuların içine geliyor ha. Bak bak. Tutun şu bombayı. Helal. Öldünüz değil mi lan? Heh, tamam. Vallahi siz sizin işinize yaradı ha. Adamları görene kadar biz kör olduk burada. Oğlum nerede? Aha. Adamları gördüm. Lan. Oğlum siz manyak mısınız ya? Abi bu adamlar manyak. Tanktalar şu an. Şuradan beş elli altı var mı? Getir tankı getir. Yolcu bekleniyor, gel. Gel. Devam et. Bom.
Kardeşim hadi evinize. Koş koş, alan geldi. Ben sizi vururum ki. O ne lan? Göklerde gezen bir drop. Lan oğlum paranoyak mı oldum lan ben? O drop niye havada öyle? <laughs> Allah'ım ya. Lan o ne öyle? Artık droplara yeni özellik gelmiş, artık havada da alabiliyorsunuz arkadaşlar drop'u. Bundan sonra videoya başlarken yeni bir Buggy bölümünden hoş geldiniz diyeceğim. Çünkü bu bug oyunu. Hani adam var. Oğlum. Ferhat. Ferhat ödümü yedin, ödümü. Tamam. Eyvallah. Çok sağ olun. Beni yılanlamaktan kurtardığınız için çok teşekkür ediyorum size. Hiç sevmiyorum yılanlamayı. Neden yılanladığımı soracaksınız şimdi arkadaşlar. Çünkü san... Aha. Hayır ya. Bu maç bunu hak etmiyordu arkadaşlar. Ya win benim hakkımdı. Nasıl vurduğuna bir bakacağım. Bence bu win benim hakkımdı ama. Bir bakalım. Arkadaşlar gerçekten böyle maçları çok yaşıyorum. Bir videoyu da paylaşacağım. Çünkü bak. Ben bunları bu arada takım değil sanıyordum. Bak. Bir ona sıkıyor. Bak adamın sıfır leşi var bu arada. Bak bak onu bayıltıyorum. Öbür adamı da bayıltıyorum. Bu da beni vuruyor. Ne yaptığını hakkında bir hiçbir fikrim yok ama onu bayıltıyorum, o da beni vuruyor. Bir istatistiklerimize falan bakalım. Yağmur efekti de kalmış buralarda. yirmi leşimiz var. Hasarımız üç bin üç yüz. Yani bunu hak etmedi bence. seksen sekiz puan almışız. Ana silah M dört. Şunu bakalım biraz. Yani arkadaşlar, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.